Doktorum, bizi çağırmışsınız.
Buyurun oturun şöyle. Bakın sizinle açık konuşacağım. Bebeğin durumu kritik. Eğer uygun kan bulunursa kurtulma şansı büyük. Lakin kan grubu son derece nadir bulunan sıfır R H negatif. Birinci derece akrabaları, annesi babası olsaydı işimiz bu kadar zor olmayacaktı.
Zehra, dur hele. Bak, doktor kan bulunursa kurtulur diyor. Biz de bulacağız, kurtulacak Muzaffer Ali. Bulacağız doktorum.
Kemal.
Daha gelmedi komutanım.
Ali, üçünüz şu tarafa saklanın. İkiniz diğer tarafa. Ben emir vermeden hiç kimse yerinden kıpırdamayacak. Anlaşıldı mı?
Emret komutanım.
Cipleri de münasip bir yere saklayın.
Onlar olabilir.
Hazır olun, geliyorlar. Kemal, ben söylemeden bir şey yapma. Kemal! Kemal!
Sen kimsin lan?
Şimdi inandın mı?
Orhan, hemen buradan gitmeniz lazım. Bize güven. Geceyi geçirebileceğiniz sağlam bir yer ayarladık. Yarın sabah da başka bir tekneyle gitmenizi sağlayacağız.
Serap,
Ne oluyor burada?
planlarımız değişti. Limanda pusu kurmuşlar bize. Ekrem ve Halide bu gece bizi saklayacak.
Hayır, hiçbir yere gelmiyorum ben sizinle.
Serap, rica ediyorum lütfen beni dinle.
Orhan müsaade eder misin?
Demek siz de bu işin içindesiniz. Bunun hesabını soracağım hepinize.
Ne yaptın sen?
Merak edecek bir şey yok. Birkaç saat baygın kalacak o kadar. Şimdi onu diğer arabaya taşıyalım.
Er ya da geç gelecekler. Orhan'ın tek planı bu, eminim buna.
Şimdiye dek gelirlerdi Kemal. Belli ki Orhan kaçmak için başka bir yol buldu.
Hayır, gemiye binecekler. Mutlaka geleceklerdir. Sizden rica ediyorum, biraz daha kalın lütfen.
Peki. Yerlerinize oğlum.
Selamünaleyküm ağalar. Ya ağalar, kusura bakmazsanız benim sizden bir tane bir ricam olacak ya. Bugün size rakı veremeyeceğiz.
Neye geldik kardeşim o zaman?
Tamam tamam veremeyeceğiz de niye veremeyeceğiz? Hele bir onu deyeyim ben. Benim bir tane bir yeğenim var biliyorsunuz mu? Muzaffer Ali Dinç Aslan. Bu kadar sabri. Kendisi hastanede. Sabi kan lazım biliyorsunuz mu? Hani böyle ufak daha yani. Elin bir rahatsızlığı var. Herkesin de kanı olmuyor ya.
Alkol alınca hani kan verilmez ya. Bu gitmeyin diyorum, siz rakı içmeseniz. Beraber geçsek, ha? Belki içinizden birinin hani kanı uyar ha. Babamsınız olur mu?
Kalkın gidelim arkadaşlar, sevaptır.
İnsan değil miyiz ağalar? Hadi gidelim.
Allah razı olsun. Babamsınız ya. Hadi gidelim dayı be. Hadi babam. Hadi kardeşim. Hadi Hadi.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Reşit Efendi kimdir bu Muzaffer Ali?
Bizim Ramazan'ın yeğeni. Cemşir'in kızı Serap Hanım'ın bebesi.
Ha bu Elci Cemşir'in.
He, Elci Cemşir.
Hele dur gidelim beraber.
Sen de mi geliyorsun?
E ben insan değil miyim? Damarımdan kan akmıyor mu? Bekle.
Estağfurullah.
Gel abi. Hadi abim ben. Hadi, hadi, hadi. Hafız.
Ramazan.
Hayrola kardeş?
İşittim ki yeğenin hastaymış, geçmiş olsun diyeyim dedim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sabri'nin durumu iyi değil biliyor musun?
Hacı şifa dilerim.
Amin.
Ya benim de kanım tutmuyor, öğrendim. Yani çok e, ender bulunan bir maneviyattanmış kanı yeğeninin. Verirdim ben de kan ama.
He öyle. Ama arıyoruz yani, bulacağız inşallah yani.
İnşallah.
Kusura kalmayın, ben gitmem lazım biliyor musun?
Ramazan, ben bir şey daha söyleyecektim.
Buyur kardeş.
Teyzenin evi adresi ne?
Teyzemin mi?
Yok, teyzenin ev adresini söyle dedim.
Niye ki ne?
Ya o kadar başından bela geçti, bir geçmiş olsun diyeyim dedim.
Sen benim teyzeme geçmiş olsun diyeceğim. Gülizar'ı görmeye gidiyorum demiyorsun Hafız sen de ha.
Ya adresi söyleyeceğim mi, söylemeyeceğim?
Tamam gel çıkak, yolda tarif ederim hadi. Gel. Geç.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.